Kurbancılık işi gerçekten çok zor bir iş ya.
Zor zor, çok zor, çok zor.
Harbiden çok zor. İnsanlar geliyor elli lira yüz liranın pazarını yapıyor ama şunu görmüyorlar bak.
Ne? Ne güzel işte adam yapıyor dışarıda.
Şunu görmüyorlar. Adam sıcacık evinde yatmıyor abi, bak burada yatıyor bu insanlar. Bak.
Can.
Bütün gün burada geçiyor. Burada uyuyorsun. Duş almak ayrı bir zorluk. Yemek yapıp yeme ayrı bir zorluk. Her şey ayrı bir zorluk.
Niye? Hep yalan. Yalan diyor bu. Bu yalan diyor.
Yalan mı? Sizce bu görüntüler yalan mı? <laughs>
Yalan diyor. Keyif keyif. Ama sen
Kesimimiz de burada yapılıyor.
o zaman bir çay.
Ayrıyeten buralar komple yeşillik.
Ne çay gidiyorsun ya?
Hey.
Çayı da içireceğim bizi yapacağım.
Kesim rahatlığı çok burada.
İnanmam.
Her tarafta kesim yapılabilir. Peşin satan oturuşu.
Keşke bana bir çay yapsanız.
Ne istiyorsun Fikret abi?
Saat üç oldu.
Çay.
üç.
Çay. Çay.
Şu soframızı da gösterelim. Adam derli toplu ya. Bulaşıklarını da bile yıkamış.
Çay olmazsa ben yaşayamam.
Sen bir sallama çay al. Sana her seferinde şey mi yapacağız?
Vallahi.
Demlik çay mı yapacağız? Ben değil, sen alacaksın.
Ben şey yapayım.
<laughs>
Çay yapana da ben samanı hazırlayayım.
Ya arkadaş. Oldu mal da laflayalım, öyle gidelim.
Yemi hazırlayayım.
Samana yemi hazırla da gösterelim.
Şöyle.
Kime?
Videoda.
Videodaki kim?
Bundan mı koyuyoruz?
Bir de diyorsun ki
Şunu mu koyuyoruz?
böyle yaşamak kolay ha.
Hangisini? Bunu mu?
Evet, saat iki çayımızı yapacağız. Hırsızlardan dolayı işte bekliyoruz sevgili e, müşterilerimiz. Sevgili müşterilerimiz. Çok zor, çok. Lütfen yüz liranın pazarlığını yapmayın. Yapmayın. Çok zor bir durumdayız. Bir gecesine değmez. Keşke gelip bir gece bekleseniz de ben gidip uyusam. İnan ki her hayvanda beş yüz lira indirim yok.
Cidden yapacağım abi beş yüz lira indirim. Yani pazarlığa gelen bir insan bir gün beklese beş yüz lira indireceğim mi abi hayvanda?
Evet.
Bunun sözünü veriyor musun?
O kadar değil ama yüz olabilir. <laughs> yüz.
<laughs>
beş yüz kazandık mı beş yüz.
Çok zor, çok.
Zor zor. Bak bir çuval çay işte üç, bir on gün on beş güne bitiririz. Niye?
Sabah hayvanla ilgilen, akşam hayvanı bekle.
Ah bu hırsızlar.
İşte şerefsizlik.
Yeri çek, yeri kireci çek bak.
Şerefsizler.
Geri çekelim.
Oturduğumuz yer şey olmasın diye kireç serpiyoruz.
Oturduğumuz yer. Zorlukları gösteriyoruz şu anda.
Kirecin üstünde oturuyoruz şu an.
Gecenin, gecenin ikisi üçü çay yapıp içiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bu kurbanları yirmi binin üzerinde alınız. yirmi beş bine kadar alınız. yirmi binin altında pazarlık yapmayınız.
Demek pazarlığa gelen bir kişi bir gün beklerse beş yüz lira indireceğim.
Evet, yirmi binin üzeri olursa beş yüz lira indirim var.
Yani ben bugünden başlayıp kurbana kadar beklersem hayvanı bedavaya getiriyorum.
Zaten çoban parası, ahır parası, yem parası, su parası.
Abi şu elli hayvanlık ahıra kaç para kira veriyorsun?
on sekiz bin, yirmi bin, yirmi.
on sekiz binden başlıyor. Bu civarda yirmi altı bine kadar değil mi kiralar?
Evet, evet. Evet kardeşim, evet.
Paraya bakın arkadaşlar. kırk günlüğüne yirmi altı bin lira yer kirası.
Evet.
Samana ne kadar veriyorsun peki abi?
Samanı, yemi kardeşim. Arabası, bir hayvan, bir hayvanın masrafı bize iki bin liradır. Çobanı, evet, çobanı, kamyonu, ahır kirası, yem parası, saman parası,
Yaklaşık elli hayvan yüz bin lira. Peki Kars'tan buraya kadar tırlar kaç paraya geliyor Fikret abi?
altı, altı buçuk.
altı altı buçuk.
Tabi
Peki bayrama yirmi gün kala
bayrama yirmi gün kala da tabi biraz, biraz daha farklı oluyor.
sekiz on bin lira bandından bahsediyorlar. Ya.
Güzel kardeşim benim. Güzel kardeşim benim. Ha şimdi üzerimi değişip hayvanın yemini samanını hazırlayacağım. Bakın bu eziyet, bu şeye işte sevgili Onurcuğum gelip benimle pazarlık yapıyor. Bence pazarlık yapmasınlar müşterilerimiz. Müşterilerimiz yapmayın. <laughs> Liranın pazarlığını yapmıyor. Bu arkadaşımız hayvanı da bekliyor. Çok.
Ben aldım hayvan, ne oluyor lan?
O doktorluğu okudu getirdik adama hayvan bekletiyor.
Aynı zamanda uzman psikolog değil mi?
Evet.
Bu saatte hayvan bekliyor.
Psikologumuz gelip hayvan bekliyor. Gözünün yağını yediğim psikolog. Bir de bana çay yapıyor. Ben de saman hazırlıyorum.
Evet, şimdi hayvanlarımızın yarın sabah ve yarın akşam yiyecekleri, alafın hazırlığı.
elli hayvana kaç e, torba açıyorsun Fikret abi?
elli hayvana günlük yedi çuval saman,
Günlük yedi çuval saman,
beş çuval yem.
beş çuval yem.
Tabi bu yavaş yavaş artacak.
Evet, hayvanlarımız yeni geldiği için böyle yavaş yavaş altı, yedi, sekiz bandına kadar yükseltiyoruz. Hayvan başı yaklaşık yedi sekiz kilo yeme tekabül ediyor.
Saman değil.
Bu da müthiş bir rakam yani.
Saman değil. Yani günlük elli hayvan, şu anda kırk beş hayvan, günlük masrafı yedi yüz sekiz yüz lira bu hazırlayacağım. Yani
Fikret abi bu buğday samanı mı?
buğday saman, evet.
Buğday samanı.
Evet.
Çok kaliteli bir samandır.
Buğday samanı.
Bunun tonunu kaç paraya alıyorsun abi?
Tonunu sekiz yüz elli dokuz yüz lira farklı farklı.
Bir tonu dokuz yüz lira civarında o zaman. sekiz yüz elli dokuz yüz lira.
Aynen.
Bir tonu dokuz yüz lira.
Yem ne kullanıyorsun abi?
Yem, eriş hazırlanırsa daha iyidir.
Şimdi Fikret abi bu kadar samanı tabi birazdan yem de ekleyeceğiz de buna. Hayvanın tek öğünü değil mi abi bu?
Tek öğün, evet. Tek öğün, çünkü iki öğününü bir arada yaparsan o saman ıslandığı için yem koku yapar. Yani yirmi dört saate yakın bir süre yapar, onu da olmaz. on sekiz saat falan. Olmaz öyle. Taze taze yapacaksın. iki saat kala hazırlarsan dinlenir biraz.
Şöyle. Özenle hazırlıyoruz, özenle.
Fı, fı. Yok kardeşim, yok kardeşim.
Fikret abi Türkiye'nin e, en kaliteli şeyleri mesela diyelim biz dana alacağız.
Hı hı.
Nereden alırsak sonrasında da daha randımanlı olur. Yani gelişimi açısından falan da. Bir de bu danayı aldık. Bu danayı nasıl yetiştireceğiz ki para kazanalım? Ya danayı alacağız. Bir de bunu nasıl yetiştireceğiz? Nasıl besi yapacağız mesela?
Eğer bulunduğun yerde mera yoksa o danadan kar yapamazsın. Yani alıp danayı e,
Evet, yağmur da bastırdı.
Yağmur bastırıyor.
danayı alıp atıyorum bir yaşında dana alıp da Mera olmayan bir yerde besiye çekersen o hayvandan para kazanamazsın. Çünkü o yediği ürün pahalı, yem pahalı, samanı pahalı. Bir de mera yoksa yani sen onu kurbana kadar iki yıl, bir buçuk yıl besiye yaptığın zaman kendi e, parasını kendisini hayvan yiyor. Yani e, para olarak hesaplarsan
Peki nerenin hayvanı Türkiye'de daha randımanlı? Daha kaliteli sence? Tamamen şahsi tecrüben.
yani e, Kars danası beside çok hızlı kilo alan e, hayvan cinsi olduğunu biliyorum. Yani e, bir de rakım olarak yüksek olduğunu, hayvanın daha temiz olduğunu, yani küçük mera, e, buzağıyken meraya çıkıp yayıldığı için yani sağlık açısından biraz daha dayanıklı olduğunu biliyorum.
Evet, şöyle gösterelim.
Yani
Yağmur da bastırdı. Yem hazırlamaya biraz ara vereceğiz.
şimdi bazı bölgelerimizde bakın arkadaşlar, buzağı e, hep içeride beslenir. Yani çiftlikte, ahırda beslenir. Bu da buzağının tabii hızlı gelişimini sağlarsın ama pek sağlıklı olduğunu söyleyemem.
Kaç aylıkken besiye almamız lazım hayvanı? Mesela buzağı aldık. Yani kaç aylıkken besiye alınsın?
Buzağı Kars'ta iki aylık, üç aylıkken meraya çıkar. Bir altı ay merada yayılır. Diğer kışın normal bir besiyle o kışı atlatır. İkinci meraya çıkar. Ondan sonra besiye alınır. Tabi besiye de fazla uzun bir süre değil. üç ay, dört ay bir besledikten sonra kurbana hazırlanır.
Buralarda görüyoruz üç ton, dört ton gibi devasa rakamlardan bahsediyorlar. Sence mümkün mü abi Burak?
üç ton e, kolay kolay ben e, rastlamadım. Tabi bir buçuk tona kadar duydum, gördüm.
bir buçuk ton. O da gördüğümüz, duyduğumuz değil mi abi? bir buçuk ton.
Ha, üç, üç ton, üç ton, üç ton biraz abartıdır.
iki ton bile çok, hani binde bir rastlanan bir olay.
Bir de kaç yıldır yaptığını da söyler misin abi bu işi?
üç ton ben doğdum doğalı, dünyaya geldiğimden beridir. Yani kurban işi de yirmi yıldır hemen hemen kurban işi yapıyoruz.
Kaç yılından beri kurbanlık getiriyorsun?
Küçüklüğümden bu yana kurban işi yapıyorum.
Ara vermeden yirmi yıldır İstanbul'a mı geliyorsun?
Tabii önce küçük başla baş, küçük başla başladık. Daha sonra büyük başa döndük. Ee, Ama pek para kazandığımı söyleyemem. Ha niye yapıyorsunuz bunu derseniz, çünkü yapacak başka bir işimiz olmadığı için, yani benim ülkemde ben bana iyi bir iş sunulsa bu işi bırakırım.
Mesleğin bu da senin. Doğru, mesleğin bu senin.
Yalnız e, gelirim bu. Başka da bir iş, e, gelirim olmadığı için mecburen bu işi yapıyorum. Ha her zaman e, zarar mı ediyorum? Değil. E, bu yıldan yıla değişiyor. Zarar ettiğim yıllar var, kar ettiğim yıllar var. Bu bir öğün yemeği. Bir öğün. Tabii üç öğün hazırlıyoruz.
Şöyle yemimizi gösterelim. A kalite.
İki, iki, iki buçuğa şimdi burayı açıp boğalara ekstra sepiyor musun?
Batırdın. Şimdi kendini batırdın öyle. Şimdi sıra bende. Beni batıracaksın. Batıracak yok bu beni batıracak.
Hayvanların sabah yiyeceği hazır. Kurbanlarımızı gösterelim şöyle. Şu hayvanı sattık bugün. Ortalama canlı sekiz yüz sekiz yüz elli kilo bandında gidiyor. yirmi bin liraya verdik. Şöyle gösterelim hayvanlarımızı. Şöyle. Bu iş zor bir iş. Gece beklemesi özellikle. Fikret abimiz malcanın yongasıdır diyor ve sabaha kadar hayvanlarını bekliyor.
Kiloda sıyırmış ya.